Merhaba, Okuyarak İngilizce Öğren serisine ve B1, B2 metin çevirileri serimize devam ediyoruz. Ve bu videoda birlikte Racism yani ırkçılık isimli metni, orta seviye bir makaleyi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Ama başlamadan önce yapmak istediğim bir anons var. Udemy'de Mehmet Emre Yenen Eğitmen adı altında 4 tane kursum var. Bu kurslardan ilk ikisi, şu ilk ikisi son dönemde yayınlanmış olan Udemy'de çok önemli iki tane kurs. Eğer ileri seviye İngilizce öğrenmek istiyorsanız, orta seviye İngilizceniz varsa ileri seviyeyi taşımak istiyorsanız, ileri seviye olan İngilizcenizi pekiştirmek ve daha ileri götürmek istiyorsanız, YKS, YDT İngilizce sınavına girecekseniz ya da YDS YÖKDİL İngilizce sınavına girecekseniz, IELTS İngilizce sınavına girecekseniz ya da bu sınavlara girdiniz ama bir şeyler eksik kalıyorsa ve bir türlü amacınıza ulaşamamış iseniz mutlaka almanız gereken iki tane kurs. Başka hiçbir yerde bulamayacağınız nitelikte iki kurs. Bunlardan birincisi İngilizce haber çevirileri ile ileri seviye İngilizce öğren kursum. Diğeri de İngilizce makale okuma ve çeviri teknikleri kursum. Bu ikisinin dışında tüm yönleriyle İngilizce Modals yardımcı fiilleri diye bir kursum da var. Ve bir de tüm yönleriyle The Present Perfect Tense isimli bir kursta Udemy'de Türkçe adıyla, İngilizce adıyla Udemy'de mevcut. Bu kursların hepsinin Udemy platformunda ilk iki demo dersleri herkese açık bir şekilde izlenebiliyor. Gidip o dersleri de izleyerek kararınızı verebilirsiniz diyorum. Bununla birlikte kanala üye olarak kanalda üyelere özel videoları izleyebilirsiniz. Ya da videonun altındaki süper teşekkür butonunu kullanarak kanala destek olmanız da mümkündür. Başlığımız racism yani ırkçılık. A race, bir ırk, is a group of people, bir grup insandır. Şimdi o insanları bir relative clause sıfat cümleciyle tanımlıyoruz. Who, ki onlar, have the same skin color, aynı ten rengine sahiptir, and physical features ve aynı fiziksel özelliklere sahiptir. Dolayısıyla daha düzgün bir çeviriyle bir ırk aynı fiziksel özelliklere ve ten rengine sahip olan bir grup insandır. There are a few main races in the world. Dünyada birkaç tane main ana demek, ana ırk var. Like gibi, ne gibi? Europeans, Avrupalılar, Caucasians, Kafkasyalılar, Blacks, siyahlar or ya da Asians, Asyalılar.
Racist, ırkçılar, are people, insanlardır. Tanımlıyoruz şimdi sıfat cümleciyle. Who believe that, ki onlar inanırlar. Some races are better, bazı ırkların daha iyi olduğuna, and more important, ve daha önemli olduğuna inanırlar, than others, diğerlerinden. Burada daha düzgün bir çeviriyle şu sıfat cümleci olduğu için öznenin önüne koyarak çevirmek mümkündür. En estetiği de odur. Yani şöyle ırkçılar deyip bazı ırkların daha iyi olduğuna ve daha diğerlerinden daha önemli olduğuna inanan insanlardır şeklinde bağlamak en estetik çeviridir. They think that, onlar düşünüyorlar ki their own race, düşünüyorlar ya da sanıyorlar. Onlar kendi ırklarının, İngilizce'de fiil en sonunda geldiği için düşünme kısmını en son söyleyebiliriz. Onlar kendi ırklarının is the best, en iyi olduğuna, and that other races are, ve diğer ırklarında olduğuna, ne olduğuna, physically and mentally, fiziksel olarak ve zihinsel olarak inferior to them, kendilerinden aşağı olduklarına inanırlar ya da olduklarını düşünürler. Yani fiilimiz think olduğu için. In many cases, birçok durumda racist, ırkçılar feel threatened, kendilerini tehdit altında hissederler. Burası edilgen yapı, yani sıfat olarak kullanılmış fiilin üçüncü hali, fiillerin üçüncü hali sıfat olarak kullanılarak bir edilgen anlam doğurma yöntemi vardır İngilizce'de. Dolayısıyla diğerleri tarafından kendilerini tehdit altında hissederler onlar birçok durumda. Racism, ırkçılık, exist. Exist var olmak, mevcut olmak. In many countries, birçok ülkede mevcuttur. Minorities, azınlıklar, are often discriminated against. Şimdi discriminate ayrımcılık yapmak demek. Burada edilgen olunca minorities are often discriminated against, azınlıklar, azınlıklar diyeceğiz ve geri kalanını şöyle edilgen kullanacağız ve ayrımcılığa maruz kalırlar diyeceğiz sık sık. Azınlıklar sık sık ayrımcılığa maruz kalırlar. And have problems, ve problem yaşarlar. Neyde problem yaşarlar? Getting jobs, meslek, iş bulmada, houses, ev bulmada, or the same education, ya da aynı eğitimi elde etmede, as others, diğerleriyle ya da diğerleri gibi. There has been racism throughout history. Throughout boyunca demek, tarih boyunca ırkçılık olmuştur.
Western scientists, batılı bilim insanları and philosophers ve felsefeciler have often tried, sık sık çabaladılar, try çabalamak, to prove kanıtlamaya çalıştılar ki de buradaki that, white people are supreme to others, supreme üstün demek, supreme to da diğerlerine, diğerlerinden üstün olduğunu kanıtlamaya çalıştılar batılı bilim insanları ve filozoflar. Ne beyaz insanların diğerlerinden üstün olduğunu. In the past, geçmişte, governments have often justified. Hükümetler sık sık, justify meşrulaştırmak demek. Sık sık meşrulaştırdılar. Their legal and economic system. Hukuk ve hukuk sistemlerini ve ekonomi sistemlerini ırkçılıkla legalleştirdiler, meşrulaştırdılar. It has, o it dediği ırkçılık burada, has led yol açtı, to slavery, köleliğe yol açtı. And even the cold-blooded murder ve hatta, even burada hatta anlamında, the cold-blooded soğukkanlı murder katline yol açtı of whole population groups, bütün popülasyon gruplarının, bütün hani nüfus gruplarının gibi. Bu arada müzik sesi geliyorsa benim yapabileceğim bir şey yok. Seçim döneminde olduğumuz için arka arkaya durmadan kampanya arabaları geçiyor. Yani bunu da belirteyim. Şu anda kaydı durdurup da biraz sonra yapma gibi bir şansım da yok. Çünkü gün boyunca sürekli böyle olduğu için. Racism has made people afraid of their leaders. Irkçılık has made people. Şimdi burada ettirgen çatı fiili var. Make afraid. Make ettirgen çatı, afraid de korkmak. İkisi birleşince korkutmak anlamına geliyor. Racism has made people afraid of their leaders. Irkçılık insanları ya da halkları diyebiliriz. Halkları demeyelim çünkü halklar denildiğinde people'ın sonuna bir de s takısı geliyor. İnsanları demek daha uygundur. İnsanları liderlerinden korkuttu. Yani ırkçılık insanların liderlerinden korkmalarına neden oldu. Bir alt başlık History of Racism, ırkçılığın tarihi. In ancient Greece and Rome, Antik Yunan ve Roma'da, yani eski Yunan ve Roma'da enemies were captured, düşman were captured, ele geçirildi. Made prisoners, make prisoners, esaret altına almak demek. Esaret altına alındı. And turned into slaves ve köle haline getirildiler. Turn into dönüştürmek demek. Köleye dönüştürüldü.
Köleye dönüştürdüler. Made prisoners. Evet. Şöyle bu were hepsine etki ediyor. Hepsi pasif oluyor arkadan. Dolayısıyla düşman ele geçirildi. Made prisoners. Mahkum edildi. And turned into slaves ve köleye dönüştürüldü. In ancient Egypt, Antik Mısır'da, eski Mısır'da thousands of foreign slaves, binlerce yabancı köle built, inşa etti the pyramids of Giza, Giza piramidini. When the age of exploration began, when in the ında Age of Exploration, keşif çağı. Keşif çağı başladığında in the 15th century, 15. yüzyılda Europeans, Avrupalılar founded colonies, found kurmak demek, koloniler kurdular in the New World, yeni dünyada. The English, İngilizler, Spanish, İspanyollar and French ve Fransızlar, bunların hepsinin başında şu the hepsine etki ediyor. Dolayısıyla bu ırk isimlerinin önüne the getirince şunlar bunlar diye çeviriyoruz. Dolayısıyla İngilizler, İspanyollar ve Fransızlar tried to civilize. Civilize fiil olduğunda medenileştirmek, uygarlaştırmak demek. Uygarlaştırmaya çalıştılar. Native Americans, yerli Amerikalıları, because çünkü they thought, onlar düşünüyorlardı. Ne düşünüyorlardı? They were, onların olduğunu, yani yerli Amerikalıların olduğunu, barbaric and different, barbar ve farklı olduğunu düşünüyorlardı. In the United States, Birleşik Devletler'de, Amerika'da blacks were kept as slaves. Siyahlar köle olarak tutuldular. Yani evet, köle olarak tutuldular. For many centuries, yüzlerce yıl. They had to work on the cotton farms. They dediği burada köleler. Onlar had to, zorunda kaldılar. Work on the cotton farms. Pamuk çiftliklerinde çalışmak zorunda kaldılar. For no money at all. Hiç para almadan. After they had been officially freed, onlar resmen özgür bırakıldıktan sonra, free burada fiil olarak kullanılmış, by Abraham Lincoln, Abraham Lincoln tarafından during the Civil War, iç savaş esnasında, they still continued, onlar yine de devam ettiler, to be discriminated against, ayrımcılığa uğramaya devam ettiler for decades, 10 yıllar boyunca. Racist groups, ırkçı gruplar, such as the Ku Klux Klan gibi ırkçı gruplar emerged, ortaya çıktılar.
Ku Klux, evet, Ku Klux Klan gibi gruplar ortaya çıktılar. As olarak, ne olarak? A sign of white superiority. Beyazların üstünlüğü olarak, üstünlüğünün bir simgesi olarak sign. And hatred towards blacks ve siyahlara karşı öfkenin, nefretin bir sembolü olarak. Australia held racist attitudes. Şimdi held attitude demek tavrı benimsemek demek. Irkçı tavırlar benimsedi ya da ırkçı tavırlar sürdürdü de diyebiliriz. Towards the Aborigines, kendi yerlilerine karşı, aborijinlere karşı. In the early decades of the 20th century, 20. Yüzyılın ilk 10 yıllarında Aboriginal children, yerli çocukları, aborjin çocukları were taken away, take away, hani alıp uzaklaştırmak, alıp götürmek anlamında. Taken away from their families, ailelerinden alındılar. Bu were ikinci kısmı, and'den sonra kısma da etkileyecek ve pasif olacak orası da. And civilized in a white environment ve beyaz bir çevrede medenileştirildiler ya da uygarlaştırıldılar. During World War the Second, İkinci Dünya Savaşı esnasında Nazi Germany, Nazi Almanyası murdered, katletti over 6 million Jews, 6 milyondan fazla Yahudi'yi in the Holocaust, Holocaust'ta. Nedir Holocaust? Arkadan bir tanımlama geliyor. The largest genocide in history, tarihin gördüğü en büyük soykırım. In South Africa, Güney Afrika'da the white government, beyaz hükümet followed a policy of segregation. Segregation da ayrımcılık demek. Hükümet bir ayrımcılık politikası takip etti. Which ki bunu they called, onlar adlandırdılar. Apartheid olarak adlandırdılar. Whites, beyazlar, black, siyahlar and Asians ve Asyalılar lived in separate areas, ayrı bölgelerde yaşadılar. Attended their own churches, kendi kiliselerine devam ettiler. Hospitals ya da gittiler. Hospitals kendi hastanelerine and schools ve kendi okullarına gittiler. Kendi okullarına gittiler. Apartheid ended, son buldu. In 1990, 1990'da when ki o zaman Nelson Mandela became oldu. The first black president, ilk siyah devlet başkanı oldu in the country, ülkede. And the ANC took over power ve ANC iktidarı devraldı. Take over, devralmak.
Ve son alt başlığımız Racism Today, günümüzde ırkçılık. Although racism, her ne kadar ırkçılık may not have the same influence today, bugün aynı etkiye sahip olmayabilirse de, may %50 ihtimal, it still exists, o hala mevcut. In Europe, Avrupa'da right wing parties, sağ kanat partileri are very successful, çok başarılılar. Neydi? In their attempt, çabalarında. Ne çabalarında? To scare people by telling them, insanları korkutma çabalarında, by telling them, onlara söyleyerek neyi? There are too many foreigners in the country, ülkede çok fazla yabancı olduğunu söyleyerek onları korkutma çabalarında çok başarılılar. In America, Amerika'da there is aggressiveness, agresiflik var and often hate ve genellikle nefret var towards karşı, kime karşı? Hispanics, İspanyollara. Onlarla ilgili ek bir açıklama yapılıyor burada. Often genellikle considered, kabul edilen, burada kabul edilen sıfat olarak kullanılmış. To be unintelligent, yani zeki olmadığı kabul edilen Hispaniklere karşı, İspanyol kökenlere karşı ne var? Agresiflik ve nefret var. In sports, sporlarda black athletes, siyah atletler, burası pasif yapı, are often insulted, siyah atletlere genellikle hakaret ediliyor. By tarafından, kim tarafından? Racist colleagues, ırkçı meslektaşları tarafından, and spectators ve izleyiciler tarafından. Metnimiz burada son buluyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı ihmal etmeyiniz. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla hoşçakalın.